Bonanza'dayız. Şöyle ayın başı, haftanın son günlerine yakın şöyle günlerden cumartesi. Ne diyoruz abi? Oyunumuza şöyle beş K ile akış verelim. Bana bol şanslar, sizlere iyi seyirler. Oynadığım yerler yorumlar kısmında arkadaşlar. Haydi bakalım. Bu kanaldayım. Kanalıma abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Efsane etkinlikler, çekilişlerle geleceğim dostlar. Haydi bakalım. Vurduğumuz bin x olsun. Attığımız bin x olsun. Çarpan olsun. Erik olsun. Bakar mısın abi? Güzelsin. Güzelsin. Fena değilsin. yetmiş çarpanı kaptık abi. yetmiş çarpanı kaptık. Oynat gelsin. Yine yetmiş çarpanımız var. Güzel. Karpuzu da bulduk. doksan çarpan. Çek garaja gelsin. Çek garaja gelsin. üç bin yüz T L. Haydi oğlum. Şöyle güzel bir big win'e bir saydıralım be sana. Haydi bakalım oğlum. Zarar yazma bak. İlk elden zarar yazma. Psikolojimizle oynama oğlum bak bizim ya. İlk elden zarar yazma bize. Psikolojimizle oynama bak. dört K devam. yirmi çarpan. Gelsin o zaman çarpan. Abi yok böyle bir şanssızlık ya. kırk beş çarpan. üç yüz yetmiş yedi T L aldık. Ver oğlum çarpanı. Abi bu ne ya? yirmi çarpan, yirmi beş çarpan. Buraya biriktirmiş abi çarpanları. Atıyor abi. Son üç. elliyi koyduk. Muz gelir mi? yüz koyduk oğlum. Hadi elmalar. Oğlum bir elma bir erik vereceksin ya. yüz çarpan inmiş. Son bir. Son spin'e yapar bir şeyler. yüz çarpanı tekrardan koyduk. Abi bir çalıştır artık ya. Bir çalıştır be. Bu ne ya abi ya? yüz çarpanları yakaladık. Sembol açamadık. Tekrar beş K alacağım. Son beş. elli kaçırdık. Lan abi bu ne ya? Üzüm.
Mavi karpuz. Koy lan bir tane bin x. Hadi balım. Olursun be Bonanza. bin x koyarsın oğlum be. Yaparsın be. Derken elmalar erikler sınırda kaldı. Elmalar erikler sınırda kaldı. yedi bin beş yüzde oyuna devam. Haydi bakalım. Bu şanssızlık üzerimizden atmamız lazım abi. Şu toprağı ver bakalım, ver. Muz. Yine elli çarpan. Allah'tan şu elli çarpanı atıyor ama doğru yere bulamadık da. Dedi ki hemen yirmi beşe geri döndü bak. Son beş. yetmiş beş. Abi yap artık ya. Ver lan çarpanımızı. yirmi verdi abi. yirmi verdi. Daha bin x falan yok. bin x'i göremedik daha. Son spin. Of. Kasa diyeceğiz. Kasa diyeceğiz. Ver gelsin bakalım abi. Ver gelsin. Ya döneceğiz ya vereceğiz abi. Ya bırakacağız. Ya da burada devam edeceğiz. elliyi kaçırdık. Of of. Şuna bak ya. Lan abi devam et işte. elli gelmiş ya. Yine elli var. Üzüm var. Muz gelir mi? Doldur balım şu muzlarla erikleri. Doldur balım şu yeri artık. Bir çarpan daha gel. Elmalar sınırda. elli çarpan. dört bin iki yüz seksen T L. Son beş. İndir bakalım be balım. Yeşili koyduysak çarpanımız nerede? elli güzel. Ver. Olur. Ver bakalım ver. altı bin. Şimdi son üç. Morlar. Çarpanı büyüt de gel. Çarpanı büyüt de gel. Koy şuraya bir tane bin x işte. Koy bir tane bin x işinden geçelim bak oyunun. Koy bir tane bin x oğlum be. Lan bir tane bin x koysana be. Oğlum sembol patlıyor hala. Versene lan. Lan versene be. doksan çarpan. doksan çarpan gelsin. on altı bin üç yüz T L. Döndük abi tekrardan kasayı. Başladığımız yere geri getirdik. Hemen hemen. Sıfırdan döndük abi yine. on altı bin altı yüz kırk bir T L. Abi kalp lan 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 çarpanı büyüt lan. Kalp patladı. yüz seksen katı be. yüz seksen katı be. Oy kalplere bak ya. üç K'dan devam abi. üç K'dan devam. Haydi bakalım Bonanza. Haydi bakalım. Abi yetmiş beş.
Abi altı kalp yine. Kalpleri yirmi beş çarpanda patlat derken morlar oturdu lan. Ver bir tane bin x be. Oğlum ver şu kalplerle bin x'i lan. Ver lan. altı kalp var be. altmış beş çarpan. bin yedi yüz. Abi geldi buraya attı yüz çarpanı ya. Üzümler de sınır. Şimdi dört K'dan devam. Haydi bakalım Bonanza. Haydi bakalım Bonanza. Ah be oğlum be. Ekranın güzelliğine bak. Ver çarpanımı. Ver çarpanı oğlum be. Erik güzel patladı. Çarpan gelir mi büyük? yirmi çarpan. Morlar sınır. Şimdi indirir misin? Erik geldi. Çarpan gelir mi? Oğlum çarpan gelir mi? Doldur be şu çarpanı artık be. yirmi beşi zorla bulduk. Onda zor attı. dokuz yüz on iki T L aldık. Oyuna bakar mısın? Hop, selamünaleyküm dedik abi. beş K'da devam. beş K'la devam. Haydi bakalım. Haydi bakalım Bonanza. yüz çarpan kafadan gitti abi. Entrikalarla dolu yine Bonanza abi. Haydi bakalım. Çarpanı büyüt. Şekeri hemen attın araya. Erik gelecek ya abi oraya. Erik gelmesin. Şeker gelsin de oyunu nasıl kesesin? Sen Monster'ın oyunu kesebilir misin lan? Lan ver oğlum ver. doksan çarpan ya. doksan çarpan. Ver büyük çarpan. Daha bin x göremedik abi oyunda. Oyun bin x ama daha biz bin x'i göremedik. Bulamadık. Ananı babanı lan. altı kalp var, iki şeker var abi ya. yedi bin beş yüzde şans arayacağım. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Ver oğlum çarpanı. Ver oğlum çarpanı. Arkadaş yedi tane mavi var, iki şeker var. Orada yirmi beş çarpan kalı kaldı ya. Kala kaldı ya. Karpuzlar, yeşiller, sınır. Üzüm, muz. Çarpan.
yedi yüz otuz dokuz T L aldık. Hop yüz yirmi beş var oğlum, indir bakalım çökelek. Hop be oğlum be, indir be şuraya morları falan. İndir be oğlum berikleri be. yüz yirmi beşimiz var abi şurada ya. üç bin sekiz yüz. Hadi buyur abi. altı K'da şans arayacağız. Ver bakalım. altı K ile şans arayacağız. Yapma be gözüm be. Ya bir tane bin x'e bakar olay. Bir tane bin x'e bakar abi. Doğru yere bir tane bin x indirebilir misin? üç yüz elli T L aldık. Hadi bakalım. Abi şuradan şans arayacağım ya. Ver bakalım ver. Şuradan şans arayacağım. Atarsa farmdan dört şekerle oyuna girelim. Almayacağım satın ama. Haydi dört şeker. Haydi bakalım. Ver dört şeker oğlum. Ver dört şeker oğlum. Patlama var. Şeker hala yok. Hadi be oğlum. dört şeker atabilirsin be Bonanza. Abi yok böyle bir şanssızlık ya. Oyun dönmedi mi dönmüyor abi ya. İstemedim istemiyor abi oyun. Şuna bak ya. At iki şeker daha işte. Girelim oyuna. Abi yok böyle bir şanssızlık ya. Gerçekten böyle bir şanssızlık olamaz ya. Arkadaşlar benim oyunum burada biter. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Olmayınca olmuyor abi. Olmayınca gerçekten olmuyor. Oynadığım yerleri yorumlara bırakıyorum. Umarım siz girer başarırsınız. Kendinize çok çok iyi bakın.